İşte Bomberman'dan merhaba arkadaşlar. Bill Bomber'ı seçtik. Bill Bomber su tabancalı karakter. Etkili bir karakter. Bombaları tabancayla imha edebiliyor. Rakip oyuncuları bazen sulayarak sersemletebiliyor. 64 online oyuncu arasında katılımımızı gerçekleştiriyoruz. Fall Guys tarzı ama klasikleşmiş bir oyun. Bomberman. 80-90 nesli çok iyi bilir bu oyunu. Onu online'a çevirmişler. Gayet de güzel olmuş bence. İşte karakterlere farklı farklı çok sayıda bir karakter var. Bizimki de Bill Bomber. İşte bu şekilde. Tabancayla sersemletebiliyoruz. Çikolata çilekli kızım. Yiyebilirsin. Önümden çekil ama masal göremiyorum. Evet, başka arenaya geçmemiz lazım. Burayı kapattık. Kapanacak yani 10 saniye süre veriyor. Hemen o arenayı terk edip başka arenaya geçmemiz gerekiyor. Şu anda geçtik. Burada kalacağız.
I messed up. Just when I was falling asleep.
Oy, üçü de sıkıştı.
I'm back. Let's go.
Napoli sen ne oynuyorsun ya?
Come on.
Yavaş kızım. Babacım dikkatli düşme. Sarıyı araya sıkıştırdık. O da gitti. Güzel.
Evet, bu arenayı da terk etmemiz gerekiyor. Tamam, burası iyi. Daha...
You're lucky I don't charge you for eyeing me.
Ay şurada çok az kişi var ama gidemeyiz ki oraya. Süre yetmez. Neyse burada kaldı. Eyvah, intihar etti. Neyse o ölmüş zaten. Benim canım var, güzel. Kaç? 3 kişi mi kaldı? Çık. Ay güzel öldü. Güzel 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 güzel. Kaç kişi kaldı? At ağzıma, at ağzıma. Tamam, burada bir kişilik ama herkes geldi. Son 20 kişi bu arada. 64 kişi başladığımız serüven 20 kişiye kadar indi. Best 16 mı? Nasıl sıkışmadı o ya? Eyvahlar olsun. Bir canımız kaldı. Dikkat etmemiz lazım. Aha öldü. Çok güzel oldu, canı aldı. Son 11 kişi masal mı? Burada mı kalalım masal? Kalalım değil mi?
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Sıkıştırdıydım ama ben de. Aa can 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 can. Oley be.
Aha son 4. Son 4 masallına son 4. Onu da sıkıştırdık. Güzel oldu. O da öldü. Son 3. Ve son 3. Johanna Zoe Van ve ben. Nasıl çıkıyorlar abi oradan ya? Hurry up geldi bak. İkisini birden. İkisinin de mi canı var?
I'll rise again from the ashes.
İnanılmaz. Heh, sen sıkıştın oğlum. Seninle görüşürüz. İşte bu. You are Bomber var. Bill Bomber birinci.